O beni çok sevdi.
Sen el salla. Tamam.
Arkadaşlar.
Arkaya gelir misin canım?
Bunlar birinci sınıf mı? Evet. Öyle mi? O zaman şöyle bir tanıyalım. Aralarına da girelim. Değil mi baş? Evet, 2025-2026 eğitim öğretim yılımız Gaziantep'imize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Gaziantep olarak biz de 2250'ye yakın eğitim kurumumuz, 35 binin üzerinde eğitim camiamızın neferleri ve 705 bin öğrencimizle eğitim öğretime başladık. Bu kapsamda 58.500'e yakın öğrencimizle yeni eğitim öğretim yılına birinci sınıf olarak da başladılar. Hayırlı uğurlu olsun. Geçmiş yıllarda Gaziantep'imizin malum yapılan sınavlardaki başarısı bu yıl ortadaydı. Bu yılda inşallah 35 binlik eğitim camiamızla beraber bu başarıyı tekrardan korumayı hedefliyoruz. Yine okul etrafında ve çevresinde İl Emniyet Müdürlüğümüzün, Jandarma Komutanlığımızın güvenlik önlemleri.